Çöz Öğren kanalına hoş geldiniz. Ben Süleyman Hoca. Bu dersimizde arkadaşlar yaş problemleri testi çözeceğiz birlikte. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgileri soru çözerken sizlere aktaracağım. Eğer hazırsak hemen birinci sorudan çözüme başlıyoruz. Bir anne ile babanın yaşları farkı x'tir. Buna göre 12 yıl sonra anne ile babanın yaşları farkı aşağıdakilerden hangisine eşit olur? Arkadaşlar dikkat, bir soruda yaşları farkı ile ilgili bir bilgi varsa yaşları farkının hiçbir zaman değişmeyeceğini, yani insanlar hayattayken hiçbir zaman değişmeyeceğini bilmemiz lazım. Böyle yazıyorum buraya değişmez diye. Arkadaşlar 12 yıl sonra sorsa, 12 yıl öncesinde sorsa, kaç yıl olursa olsun anne ile babanın yaşları farkı şimdiki yaş farkına her zaman için eşittir diyoruz. İsterseniz bir örnekle verelim. Anne olsun baba olsun, anne 45 yaşında olsun, babamız 50 yaşında olsun. Şu an için ne var arkadaşlar? 5 yaş fark var. 5 yıl sonra gitsek mesela atıyorum bu 50 olur, bu ne olur arkadaşlar? 55 yaşında olur. Yine baktınız yine 5 fark olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda ne demiş? Bir babanın yaşı 42, 3 tane çocuğunun yaşları toplamı 18'dir. Burada neye dikkat edeceksiniz? Kaç tane çocuk olduğu önemli arkadaşlar. Buraya baba diye yazdım. Buraya da 3Ç ile ifade ediyorum 3 çocuğu. Baba 42 yaşında, 3 çocuğun yaşları toplamını da komple 18 olarak yazdım. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olur diyor. Baba burada tek kişi arkadaşlar. Çocuklar 3 kişi. Atıyorum 5 yıl geçmiş olsa baba için 5 yıl geçer. Fakat çocuklar için de her biri için 5 yıl geçeceği için 3 kere 5'ten 15 yıl geçmiş gibi düşünmeniz gerekiyor sorularda. Diyor ki kaç yıl sonra arkadaşlar, x yıl sonra dediğimizde 42 artı x yaşına gelen baba 3 çocuğun yaşları toplamı da ne olması lazım? 18'e her biri x yıl yaşlanacağı için arkadaşlar 3x eklememiz gerekiyor. Yaşları toplamına eşit olur diye söylemiş. O zaman ne yapmamız lazım? X yıl sonraki yaşları birbirine eşitlememiz gerekiyor. Yaşları toplamını. X'imizi buraya attık. 18'imizi buraya attığımızda arkadaşlar 2 tane x burada olur. 42'den 18'i çıkarmamız gerekiyor. 40'tan 18 çıkmış olsa 22. 42'den çıktığı için 24 diyeceğiz. X'imiz ne olur burada arkadaşlar? 12 diyeceğiz. Evet, kaç yıl sonra? 12 yıl sonra eşit olacakmış diyeceğiz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz hemen.
Evet, bir babanın yaşı 4 çocuğunun yaşları toplamının 12 eksiğidir diyor. Yine babayı yazdım. Burada 4 tane çocuk olduğunu belirtiyorum. 4 çocuğunun yaşları toplamının 12 eksiğidir. O zaman 4 tane çocuk veya babaya x desek şunlar ne olması lazım? X artı 12 olması lazım. 12 fazla olacak ya da bu 12 eksik, fark etmez. Kaç yıl önce diyor arkadaşlar çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşitti. Bu kez öncesine gideceğiz. Tabii ki baba atıyorum K yıl öncesine gitmiş olsak ne olur? X eksi K olur. Peki burası ne olur? X artı 12 eksi 4K mı olur? Çünkü her biri için K yıl geri gittiğimizi düşünün arkadaşlar. 4 kişi oldukları için. Şimdi iki bilinmeyen varmış gibi ama gidecek arkadaşlar. Çünkü burada eşitlememiz gerekiyor. Kaç yıl önce yaşları toplamı babanın yaşına eşittir diye söylemiş. Burada x'lerin gideceğini görüyorsunuz burada. Eksi 4k'yı buraya attığımızda ne yapar? 3k olur burası. Eksi k artı 4k'dan 3k olur. Burası 12 olduğu için 3k'mız 12 ise k'mız ne oldu burada arkadaşlar? Pardon 4 oldu diyeceğiz. Evet, 4 yıl öncesinde birbirine eşitmiş diyeceğiz. Bir sonraki sorumuza hemen geçiyoruz. Dördüncü sorumuzda bakalım ne var? Bir annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından 15 fazladır. Şimdi bir anne var başrolde, iki tane de çocuk var. İki çocuğunun yaşları toplamından 15 fazla. O zaman iki çocuğun yaşları toplamı x olsun. Anne ne olacak arkadaşlar? X artı 15 yaşında olacak. 15 fazlası var. Kaç yıl sonra diyor. Yine arkadaşlar ne yapacağız? T yıl sonra ya da K yıl sonra istediğinizi diyebilirsiniz. Annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamına eşit olur. Bir önceki soruya benzer. Yine K yıl sonrasına gidelim arkadaşlar. Anne tek başına olduğu için x artı 15 artı K yaşına gelir. Fakat çocuklar nedir? 2 kişi olduğu için x artı 2K olur yaşları toplamı. Bakın yine x'lerin gittiğini görebilirsiniz arkadaşlar. İki bilinmeyen denklem değil aslında. Bir bilinmeyene düşüyor. 15 artı k 2K'ya eşitse bu k'yı da buraya yolladığımızda arkadaşlar 1K kalır, eşittir 15. Yani 15 yıl sonra annenin yaşı iki çocuğun yaşı toplamına eşit olacaktır diyeceğiz. Bir diğer sorumuza hemen geçiyoruz. 5. soruda bakalım ne demiş. Nazlı ve Songül var. Hemen başrol oyuncularını şu şekilde yazalım arkadaşlar. Nazlı 2x artı 3 yaşında diyor. Songül de x eksi 5 yaşında demiş.
Songül 2x artı 1 yaşına geldiğinde, evet arkadaşlar bu geldiğinde, yaşındayken denilen sorulara dikkat edeceğiz. Çok basit bir kuralı var arkadaşlar, unutmayın. Geldiğinde ya da yaşındayken dediğinde ne yapmamız lazım? Bakın Songül 2x artı 1 yaşına geldiğinde diyor. Yani Songül'ü 2x artı 1 yapmak için x'imiz var. Bir x daha eklenmesi lazım. Artı 1 olması için arkadaşlar eksi 5'i yok ettikten sonra bir de artı 1 kalması için x artı 6 eklemeniz gerekiyor değil mi? Yani burası ne oldu artık? 2x artı 1 oldu. Songül'e kaç yıl eklerseniz tabii ki Nazlı da aynı yıl etkileneceği için x artı 6'yı buna da eklemeniz gerekiyor. Topladığınızda 3x artı 9 yapıyor arkadaşlar. Yaşına geldiğinde Nazlı kaç yaşında olacaktır diyor zaten. Cevabımız direkt olarak çıkmış oldu. 3x artı 9'dur diyoruz. Evet, ekleme çıkarma metoduyla istediğiniz şekilde arkadaşlar soruyu çözebilirsiniz. 6. sorumuza geçiyoruz hemen. Bir babanın yaşı 46, iki çocuğunun yaşları toplamı 12 diyor. Hemen babamızı yazdık. İki tane çocuğumuzu yazıyoruz. Babaya 46 yazıyorum. İki tane çocuğa da 12'yi yazdım. Kaç yıl sonra diyor arkadaşlar, yine biz x yıl sonrasına gidelim. 46 artı x yaşına gelir baba. Fakat bu ne olur arkadaşlar? 12 artı 2 çocuk olduğu için 2x, her bir çocuk başına bu katsayıyla x'i çarpıyorsunuz. Ne olacakmış? Babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 3 katı olacakmış. O halde baba eşittir çocukları yaş toplamının 3 katı diyor. Şu şekilde 3 ile çarpmamız gerekiyor. Dağıttığımızda 3 kere 12'den 36 artı 3 kere 2x'ten 6x yapar. Burası 46 artı x. Evet arkadaşlar, x'imizi buraya yolladık. Burada 5 tane x kaldı. 36'mızı da 46'nın yanına yolladığımızda eksi olarak gideceği için 10 kalır. Bir tane x'imiz ise ne yapar arkadaşlar? 2 olacaktır. Kaç yıl sonraymış arkadaşlar? 2 yıl sonra diyebiliriz. Bir diğer 7. sorumuza bakalım hemen. Evet, bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 6 katına eşittir. Baba var arkadaşlar, iki çocuğun yaş farkı diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat edin. Yaş farkı x olsun. İki çocuğun yaşları farkının 6 katına eşittir. Yani 6x'e eşitmiş. 5 yıl sonra diyor. Arkadaşlar baba 5 yıl sonra 6x artı 5 yaşına girer. 5 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının 7 katına eşit olacağına göre arkadaşlar ilk soruda demiştik ki yaşları farkı hiçbir zaman değişmez. Ne zaman x ise istediği zamanda da x olacaktır. 7 katına eşit olacakmış. Yani 6x artı 5 eşittir 7x'e eşittir diyeceğiz. Çünkü şimdiki yaşları farkı x'ti. 5 yıl sonra da ne olacakmış arkadaşlar?
Yine x'tir fakat 7 katına eşitlediği için 7x'e eşitledim. 6x'i buraya yolladığımda arkadaşlar 1x olur. Bu tarafta da ne kaldı? 5 kaldı. X eşittir 5. Babanın şimdiki yaşını soruyor. Baba şimdi kaç yaşındaydı arkadaşlar? 6x demiştik. Bir x'imiz 5 ise 6 kere 5'ten cevabımız nedir? 30'dur diyeceğiz. Evet, cevabımız 30. Bir diğer sorumuza hemen geçelim. Demiş ki 8. soruda anne ve iki oğlunun yaşları toplamı 63'tür. Arkadaşlar annemizi yazdık. 2 tane çocuk diyelim, oğlu fark etmez. 3 yıl sonra annenin yaşı iki oğlunun yaşları toplamının 2 katı olacaktır. Büyük oğlunun bugünkü yaşı en az kaçtır? Evet, şimdi sorunun başına tekrar dönüyoruz. Yaşları toplamı 63'tür diyor. O zaman anneye arkadaşlar ne diyelim veya iki çocuğa x diyelim yaşları toplamına. Toplam 63 olacağı için 63 eksi x diyorum annenin yaşına. Çünkü toplamları hepsinin toplamı 63 olacak. 3 yıl sonra annenin yaşı. 3 yıl sonra arkadaşlar 3 yıl sonrasına gidersek artı 3 eklemeniz lazım anneye. Yani 66 eksi x yaşına gelir. İki oğlunun yaşları toplamının 2 katı. 3 yıl sonrasında arkadaşlar nedir bunlar? X toplamsa şu an 2 tane çocuk olduğu için 2 kere 3'ten 6 toplanması lazım. X artı 6'ya eşit olur 3 yıl sonraki yaşları toplamı. Neymiş arkadaşlar? İki oğlunun yaşları toplamının 2 katı olacakmış annenin yaşı. Anne eşittir iki çocuğunun yaşları toplamının 2 katı olacakmış. Buradan hemen dağıttığımızda bakalım. 66 eksi x eşittir 2x artı 12. Yani dağıttık burayı arkadaşlar. Eksi x'i buraya yolladım. 3 tane x oldu. 12'yi buraya yolladım. Eksi diye gitti arkadaşlar. 66'dan 12 çıktı. 54 mü kalır? 3 tane x 54 ise bir tane x'imiz 18 mi yapar? Evet, x 18. Büyük oğlunun bugünkü yaşı en az kaçtır? X'imiz 18 ise bu iki çocuğun yaş toplamıydı. O zaman çocuk 1, çocuk 2 dediğimizde, büyük küçük dediğimizde 9 9 olsa 18, ikisi de eşit ikiz olur arkadaşlar. Bir tanesi büyük en az kaçtır diyor. Buna bir tane fazla veririz. Bunu biraz bir tane eksiltiriz. 10'a 8 olur arkadaşlar. Büyüğün yaşı en az ne olur arkadaşlar? 10 olur diyeceğiz. Evet. Küçüğünki de en fazla sorsaydı o da 8'dir diyecektik. Bir diğer 9. sorumuza bakalım hemen. 45 yaşındaki bir annenin yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamına eşittir. Evet, anne var arkadaşlar 45 yaşında ve 3 çocuk var. Onlar da 45 yaşında arkadaşlar toplamda. Çünkü eşit diye vermiş. Kaç yıl önce annenin yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamının 2 katıydı? Bu kez öncesine gidiyoruz. X yıl öncesine gitmiş olsak arkadaşlar 45 eksi x, anne bir kişi olduğu için direkt x'i çıkardık. Fakat 3 çocukta 45 eksi 3x çıkarmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bunlar 3 kişi.
X yıl öncesinde 3 kere x kadar yaşları toplamı azalacağı için bu şekilde yazdık. Kaç yıl önce annenin yaşı 3 çocuğun yaşları toplamının 2 katıydı diyor. Evet arkadaşlar, anne eşittir 2 tane 3 çocuğun yaşları toplamı şeklinde yazdık. Hemen şuraya devam edelim. 45 eksi x'imiz burada. 2 kere 45'ten 90 eksi 6x diyorum. Eksi 6x'i buraya yolladım arkadaşlar. 5x oldu. 45'imizi 90'ın yanına yolladığımızda yarısı kadar olduğu için yine 45'e düşer 90 eksi 45'ten. Bir x'imiz arkadaşlar 9'dur diyeceğiz. Evet, kaç yıl sonra kaç yıl önce? 9 yıl önceymiş diyeceğiz. Evet, hemen 10. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 8 yıl sonraki yaşı 8 yıl önceki yaşının 3 katı olan bir kişi şimdi kaç yaşındadır? Şimdi bir A kişisi olsun arkadaşlar. Şöyle diyelim. Önce şurası önce olsun. Şurası şimdi olsun arkadaşlar. Şurası da sonrası olsun. Şimdi ne diyelim arkadaşlar? Şimdi x olsun. 8 yıl sonraki yaşı ne olur? X artı 8 olur. 8 yıl önceki yaşı ne olur? X eksi 8 olur değil mi? Yani şimdi şu an x yaşında, 8 yıl önce x eksi 8 yaşında, 8 yıl sonra x artı 8 yaşında olur. 8 yıl sonraki yaşı yani x artı 8 arkadaşlar. Neymiş? 8 yıl önceki yaşının 3 katı. Yani x eksi 8'in 3 katı mı olacakmış? Yani 3 çarpı şu şekilde dememiz gerekiyor. Şimdiki yaşını soruyor. Yani x'i bulacağız şimdi. 3 ile dağıttığımızda arkadaşlar her ikisini de çarptığımızda 3x eksi 24 olur. X artı 8'imizi yazdık. X'imizi buraya yolluyoruz. 3x'in yanına 2x kaldı. Eksi 24'ü buraya attığımızda artı 24. 24 8 daha ne yapar arkadaşlar? 32 yapar. Bir x'imiz ne olacaktır? 16 olacaktır ki cevabımız ne olacak? 16'dır diyoruz. Evet, 11. sorumuzda oğlundan 33 yaş büyük olan bir baba diyor. Şuraya babayı yazdık. Buraya da oğlunu yazıyoruz. 33 yaş büyükmüş. Oğlu x olsun arkadaşlar. Babamız da ne olsun? X artı 33 olsun. Kaç yaşına geldiğinde, acaba kaç yıl sonra kaç yaşına geldiğinde baktığımızda k yıl sonra desek arkadaşlar x artı k artı 33 yaşında olur. Ve arkadaşlar buna da aynı şekilde ne eklememiz lazım? K yaşını eklememiz lazım. X artı k olması lazım. Ve bu yaştayken ne olacak arkadaşlar? Karşı tarafın 4 katına eşit olması lazım. Pekala, x artı k'mız burada var. Burada da 4 tane var. Bir tanesini buraya attığımızda 3 tane x artı k'mız oluşur. Burada 33 var arkadaşlar. Pekala, her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x artı k dediğimiz neye eşit olacak arkadaşlar? Söyleyin bakalım. 11'e eşit olacak. Pekala x artı k'mız 11 olduğunu bulduk ya.
Artık sorumuzun püf noktası nerede arkadaşlar? Şurada. Bakın dikkat edin, x artı k 11'i bulduk. Buraya yapıştırırsak 33 artı 11'den babanın geleceği yaşı gösteriyor aslında. Yani 44 yaşına geldiğinde oğlunun 4 katı olacaktır diyeceğiz. Evet, cevabımız Denizli. Bir diğer 12. sorumuza hemen geçiyoruz. Bir anne ve iki çocuğunun yaşları toplamı 45'tir. Evet, annemiz var, iki tane çocuğumuz var. Toplamları 45. 5 yıl önce annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 5 katıydı. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, isterseniz iki çocuğa x deyin yaşları toplamına, anneye 45 eksi x deyin ki tek bir değişken kullanalım. Topladığımızda 45 olsun. 5 yıl öncesine gidelim arkadaşlar. 5 yıl öncesi demek bundan 5 çıkarmak demektir. Yani 40 eksi x olur değil mi? 45'in 5'i gitti. 40 eksi x yaşında. İki çocuk olduğu için x eksi 10 diyeceğiz. Çünkü 5 yıl öncesine gittiğimizde iki çocuğun yaşları toplamda 10 azalır. Evet, annenin yaşı ne olacakmış? İki çocuğunun yaşları toplamının 5 katı olacakmış. O halde anne eşittir 5 tane iki çocuğun yaşları toplamı. Evet, dağıtırsak arkadaşlar ne oldu? 5x eksi 50 oldu burası. Burada da 40 eksi x oldu. Eksi x'imizi buraya yolladığımızda arkadaşlar 6x. Eksi 50'yi bu 40'ın yanına yolladığımızda ne yapar? 90 yapar. Bir x'imiz ne yapar arkadaşlar? 15 yapar diyeceğiz. 6 kere 15 90 yapar. Annenin bugünkü yaşı kaçtır? Aslında en başta soruyu sonuna kadar okuyup şöyle diyebilirdiniz. Anneye x deseydiniz arkadaşlar direkt x'i bulurdunuz veya fark etmez. Burada da yerine yazabilirsiniz. Ama dediğim gibi her zaman soru çözerken neyi soruyorsa ona x derseniz, kimin yaşını soruyorsa ona x derseniz daha hızlı çözersiniz. Evet, 45 eksi 15'ten ne yapar arkadaşlar? 30'dur diyeceğiz. Cevabımız Adana. Evet, hemen 13. sorumuza geçelim arkadaşlar. 4 yıl önce bir babanın yaşı oğlunun yaşının 5 katıydı. 4 yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının 3 katı olacağına göre. Şimdi arkadaşlar baba var, yine oğlu var. 4 yıl önce bir babanın yaşı oğlunun yaşının 5 katıydı. Yani 4 yıl öncesinde oğlu x ise baba ne olacakmış? 5x. 4 yıl sonra, şimdi 4 yıl öncesi, bak şimdi diyorum arkadaşlar. 4 yıl öncesi var, bir de 4 yıl sonrası var değil mi? Arada ne var arkadaşlar? 8 yıl var, unutmayın, buna dikkat ediyorsunuz. Şimdiyi kaçırmayın. 4 yıl önce buysa 4 yıl sonrasına gittiğimizde ne yapmamız lazım arkadaşlar? 8 eklememiz lazım. Yani 5x artı 8 olacak. Peki bu ne olacak? X artı 8 mi olması lazım? Birer kişi 8 yıl eklendiğinde bu şekilde olur. 3 katı olacağına göre diyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar?
Baba eşittir 3 tane oğlu diyeceğiz bu şekilde. Dağıttığımızda ne olur? 5x artı 8'imizi yazdık, eşittir 3x artı 24 yaptı. 3x'imizi buraya yolladık, 2 tane x. 8'imizi buraya attık arkadaşlar. 24'ten 8 çıktı. 16. Bir x'imiz ne yapar? 8 yapar diyeceğiz. Peki babanın bugünkü yaşını soruyor. Yani 5x'i değil tabii ki 5x artı 4'ü soruyor değil mi arkadaşlar? Şimdi nedir? 5x artı 4'tür. Yani x'imiz 8 ise 5 kere 8 40 yapar. 4 daha 44 yapar diyeceğiz. Evet, buraya dikkat ediyorsunuz. Hemen 14. sorumuza geçiyoruz. Annenin yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 5 katıdır. Şimdi anne var, iki tane çocuk var. Yaşları farkını veriyorum, toplamını değil. 5 katıymış arkadaşlar. Annenin bu yaşı 5x. Fakat iki çocuğun yaşları x değil, yaşları farkı x. 7 yıl sonra ise diyor arkadaşlar anne ne olur? 5x artı 7 yaşına geldiğinde yaşları farkından, yani 6 katından bir fazla olacağına göre, yani 6x artı 1 olacağına göre diyor değil mi? Çünkü yaş farkı değişmez. 6 katının bir fazlasına eşit olacağına göre diyor. O halde bu denklemi çözersek 5x'i bu tarafa attığımızda bir tane x, 1'i bu tarafa attığımızda 6 olur. Yani x'imiz 6 ise arkadaşlar annenin bugünkü yaşını soruyor. 5x de arkadaşlar 5 kere 6'dan 30 yapar diyeceğiz. Evet, cevabımız Denizli. Hemen 15. sorumuza geçiyoruz. Demet'in yaşı Ali'nin yaşının 3 katıdır. Hemen Demet ve Ali diye yazdık arkadaşlar. 3 katıymış Ali'nin yaşı. O zaman 3 katı Ali'nin yaşının 3 katı, yani Demet'e 3x dedik. 5 yıl öncesine gidiyoruz arkadaşlar. 3x eksi 5 olur. Bu x eksi 5 olur. Demet'in yaşı Ali'nin yaşının 4 katı olduğuna göre diyor. O zaman 5 yıl öncesinde Demet eşittir 4 tane buymuş diyeceğiz. Dağıttığımızda arkadaşlar ne yapar? 4x eksi 20 yapar. Burası da 3x eksi 5 yapar. Hemen 3x'i buraya attım. 1x mi kaldı? Şu tarafta 1x kaldı. Eksi 20'yi de bu tarafa attığımda ne yapar arkadaşlar? 15 mi yapar? Eksi 5'imiz var. Artı 20 olarak geldiğinde 15 geldi. X'imiz 15 ise Demet'in bugünkü yaşı kaçtır diyor. 3x dediğimiz 3 çarpı 15 arkadaşlar. Nedir o zaman? 45 yapar diyeceğiz. Evet, hemen 16. sorumuz, yani son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir babanın yaşı kızının yaşının 6 katıdır diyor. Hemen babayı yazdık. Kızını da yazıyoruz. 6 katıdır diyor. Kızı x yaşındaysa baba 6x yaşındadır. 8 yıl sonra babanın yaşı, hemen arkadaşlar 6x artı 8 dedik. Kızı da x artı 8 olması gerekiyor.
Babanın yaşı kızının yaşının 3 katından 5 fazla olacaktır. Hemen kızının yaşını şöyle eşittir. 3 katından 5 fazla. 3 tane kızının yaşı artı 5 diyoruz ve bu denklemi çözeceğiz arkadaşlar. Babanın yaşını soruyor. X'i bulacağım önce. 6x artı 8 dediğimiz eşittir. 3'ü dağıttığımda 3x artı 24 artı 5 yaptım. Toplamda 3x'i buraya attığımda 3x kalır. Burada 24 5 daha 29. 8'i bu tarafa attığımızda ne yapar? 21 kalır. 3x 21 ise x'imiz ne gelir arkadaşlar? 7 bulmuş oluruz. Pekala neyi soruyordu? Baba şimdi kaç yaşında? Şimdi arkadaşlar 6x'i zaten. 6 kere 7'den ne yapar arkadaşlar? 42 sonucunu bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, yaş problemlerinin birinci testi bitmiş durumda. Bir diğer testimizde görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.